Selamun Aleyküm arkadaşlar. İmam Hatip Ortaokulları yedinci sınıf Arapça ders kitabının çözümlemesine tekrar hoş geldiniz. altıncı ünite ikinci dersteyiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmak ücretsiz. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Et-dersü sani. İkinci ders. El-hasub bilgisayar. İstemi' dinle. İlel ibarat ibareleri. Ve a'idha onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün. Ma'aniha onun manasını müsteinen bisuver resme göre. El-hasub bilgisayar. Diğer bir anlamı da el kompu el computer. Arkadaşlar computer, computer e, bu İngilizceden geçmiş. E, hasibe fiilinden de yani muhaz bizim aynı bilgisayara computer bilgisayar dediğimiz gibi X'de kullanılıyormuş. El hasub bilgisayar eş anlamlısı da el computer olarak geçiyormuş Arapçada. Şebeketül internet. Şebeketül internet. İnternet şebekesi. Bakın biz e, başlarken şunu da demiştik arkadaşlar. E, Türkçe'de Arapça kökenli binlerce kelime var. Şebeke kelimesini kullanıyoruz bakın. E, hasüp muhasebe kelimesi yine bizim e, Arapçadan hasibe fiilinden geçmiş dedik. Yine selle, sele anlamında. Selletül mühmelat çöp kutusu. Devam edelim. El berid, el berid, el elektroniye, el beridül elektroniyi, el beridül elektroniyyü, elektronik posta. Zakiratu flash, flash bellek, zakiratun flash, zakiratun flaşun. Evet, zakira flash, e, flash bellek. Şaşa computer, şaşal, şaşal computer, e, bilgisayar ekranı. Şaşa ekran demek. Sundukul hasub bilgisayar kasası. Mouse, mouse fare. Levhatun mefatih. Levhatül mefatih. Bakın mefatih fetha açmak anahtar kelimesi keyboard İngilizcesi de key yani bir nevi e, mefatih. Burada Klavye, levhatül mefatih, klavye. Türkçe'de klavye diyoruz. İngilizcesi keyboard, levhatül mefatih. Benziyor yani. Et-derdeşe, sohbet. Burada tam net belli olmuyor ama e, internet üzerinden sohbet yapıyor resimde. Evet, devam edelim. İstemi' dinle ilel cümel cümle, cümleleri sümme sonra teemmel düşün meaniha manasını müsteinen bir resme göre sümme üktübha onu yaz fi defterik. Zakiratu flash flash bellek fi sundukul hasub bilgisayar kasasındadır, bilgisayardadır. Burada içinde değil, takılı olduğu için fi. El mouse mouse bicanibi levhatül mefatih klavyenin yanındadır. Mouse bicanip yanında arkadaşlar. Uridu en ursile göndermek istiyorum. Göndermek istiyorum. Uridu en ben yapmak istiyorum. Bu bir kalıptı, bunu söylemiştik. Arkasından fiil buradaki duruma göre geliyor. Uridu en ursile göndermek istiyorum. Beriden elektroniyen elektronik posta göndermek istiyorum. La estati'u derdeşe fil internet. İnternette sohbet edemiyorum. Sohbet yapamıyorum. Bakın internet gitmiş. Estati'u da arkadaşlar I can İngilizcesi. Ee, yani bir şey yapamamak. I can yapabiliyorum. La estati'u I can't. Yani şuradaki şu ibare İngilizce'deki bilen arkadaşlar şimdi Türkçe'de bir şeyi yapamamak. Yeterli olamamak. Yani hani yapamıyorum. La estati'u. Ama buradan sonra isim hali gelmiş, fiil hali gelmemiş. Tabi İngilizce'de hep fiil geliyor. Bu da dilin, Arapçanın kendine has bir özelliği, mastar olarak gelmiş. Sohbet yapamıyorum. İstemi' dinle, ilel hivar parçayı, sümme tehaddes sonra konuş, anhu onun hakkında, e, ma'a estigaik arkadaşlarına, inkita'il internet, internet kesintisi, ya Büşra, Emin'le Büşra arasında geçen bir diyalog. Hel minel mümkün, mümkün müdür? Yine bu yani aynı yukarıdaki estetiyo ile aynı, yapabilir misin anlamında. Hel minel mümkün, mümkün müdür? En tu'diyeni, bana vermen. Yani bana gönderebilir misin? Unvanekel elektroniye, elektronik posta adresini.
Senin elektronik posta adresini bana gönderebilir misin? Senin elektronik posta adresini yani postanı bana, bakın y var burada, fiilin sonuna gelen muttasıl zamir, gönderebilir misin? Bu aynı yukarıdaki estati'u ile aynı anlamda. Ya Büşra. Uridu istiyorum. Bir tık daha yaklaştıralım. Uridu istiyorum. En ursile göndermek istiyorum. İleyke sana göndermek istiyorum. İleyki Büşra'ya söylüyor bunu. Uridu en ursile ileyki sana göndermek istiyorum. Beriden elektroniyen sana elektronik posta göndermek istiyorum. Sana elektronik posta yani e-mail göndermek istiyorum. Büşra cevap vermiş. Lakin fakat hunake hunake müşkiletun fi şebeketil internet. Lakin hunake müşkiletun fi şebeketil internet. Burada burada e, internet şebekesinde internet şebekesinde sorun var. Fakat burada internet şebekesinde sorun var. Burada arkadaşlar aslında bunu Büşra'ya söylüyor ama burada hüne lakin hünake burada var. Lakin hünake burada var. Müşkiletün hüne aslında burada demek. Hünak orada demek. Burada var. Fakat burada var. Müşkiletün sorun. Fi şebeketil internet. İnternet şebekesinde sorun var. Emin soru sormuş. Hele enti cadde. Sen caddede misin? Yani anlamına geliyor. Haza bu. Bu anlamına geliyor. La esteti'u en üderdişe. Yani sohbet edemem. Bu sohbet edemem anlamına mı geliyor? Fil internet, internette sohbet edemem, yapamam anlamına geliyor. Bu internette sohbet edemem, yapamam anlamına geliyor. Sen caddedesin, caddede misin dedik, burayı çevirdik. Ene ben, asifetün üzgünüm, cidden, gerçekten.
Şu cümleyi arkadaşlar bir kez daha toparlayalım. Hel enti cadde, sen caddede misin? Yani haza la esteti'u en uderdişe fil internet. Sen caddede misin? Bu internette sohbet edemem anlamına geliyor. Ene asifetün, üzgünüm. Ben üzgünüm, cidden gerçekten üzgünüm. Bin nispeti li, benim için e, inqita'il internet, internetin kesilmesi benim için şeyün ceyyidün, güzel bir şeydir. Ve herkese ve bu la tagdi vakten davilen ve bundan dolayı la tagdi geçmez. Vakten davilen fihi, onda uzun vakit geçmez. Ve herkese hani bu sebepten dolayı la tagdi geçmez. Vakten davilen fihi, onda. Yani internet olsaydı ben çok vakit harcardım. Yani bu internet olmadığından dolayı çok vakit geçmez, çok vakit harcamam demek istiyor. İnternetin kesilmesi benim için, internetin kesilmesi benim için, bir nispetili benim için güzel bir şey. Ve herkese bu sebepten la tagdi vakten davilen fihi. Çok, onda çok vakit geçmez. Böylece evet. Bunun arkadaşlar böylece e, böyle bu şekilde işte böyle aynı şekilde keza nitekim gibi anlamları var. Enti sen, ale hakkun sen haklısın. İzen öyleyse a'tini bana ver, bana ver. Zakiratül flash, flash belleğini ver. Min fadlik lütfen. Sen haklısın. Lütfen bana flash belleğini, flash belleği ver. Zakiratül flash, flash bellek fi sundukul hasub bilgisayardadır. Bilgisayar kasasındadır. La tezheru görmüyor. Ala şaşel computer bilgisayar ekranı da görünmüyor. Yani takmış ama görünmüyor. Ezunnu zannediyorum ki enneha muhakkak ki o leyset değildir. Fi mekaniha fi mekaniha fi mekaniha e, onun yerinde bittapti tam olarak tam olarak onun yerinde değildir. Yani tam olarak takılı değildir. El-an şu an veda'tu zakiratu el-an şu an veda'tu koydum. Ez-zakiratu yani flaşı alel computer ceyyiden güzel bir şekilde koydum. Hasenen güzel. Şükran cezilen teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ecib anil esiletil atiye hasebil hivar, parçaya göre soruları cevapla. E, kalemimizi alalım arkadaşlar. Maza yuridu Emin min Büşra. Maza ne? Yuridu Emin. Emin ne istiyor? Min Büşra, Büşra'dan. Soru edatımızı atarız arkadaşlar. Yuridu Emin, Emin istiyor. Unvanehel elektroniyi. Onun elektronik adresini, yani elektronik postasını istiyor. Bu şekilde olacak. Eyne zakiratül flash. Flash nerede? Flash bellek. Soru ya soruyla cevap verilmez. Hiye o. Fi sundukil hasub. Evet. Şuraya hasub. Bilgisayar kasasında. Hel tezharu zakiratül flash aleşşaşa. E, flash bellek ekranda görünüyor mu? Soru edatımızı atarız. La, hayır. La tezheru. Görünmüyor. Limaza la yesteti'u Emin en yuderdişe fil internet. Ee, Emin, Emin niçin internette sohbet edemiyor? Soru edatımızı atarız. Lizalik İngita'ul internet, internetin kesilmesinden dolayı diye kısa bir cevap verebiliriz. Ee, bu şekilde kısa bir cevap olabilir. Lizalik ingita'ul internet, internetin kesilmesinden dolayı diyebiliriz arkadaşlar. Lizalik ingita'ul internet, internetin kesintisinden dolayı. Veya li enne ile farklı bir cevap da verebilirdik. Çünkü internet yok diyebilirdik. Li enne e, la yucedu, çünkü la yucedu internet e, fi cadde, caddede internet yok diyebilirdik. Ecib anil es ile hasebi süver bi naam ev la. E, ecib cevapla. Anil es ile soruları hasebi süver resme göre bi naam evetle ev la hayırla. Evet, naam, la hayır. Hel huve mesrurun. Hel huve mesrurun. O sevinçli midir? La hayır. Huve hazi hazinun. Bu erkek olduğu için T olmayacak arkadaşlar burada. Onu siliyoruz. La hayır. Huve hazinun. Yine geldik. Hel hiye hazinetun. O üzgün müdür? Bayan için. Bakın T var sonunda. Burada T yok. La hayır. Hiye o mesruretun. O sevinçlidir. Arkadaşlar bu şekilde cevaplayabiliriz. O üzgün müdür? O sevinçli midir? Hayır, üzgündür. O üzgün müdür? Hayır, sevinçlidir. Bu şekilde cevaplayabiliriz. Bu bir. İkinci bir yolumuz bunları cevaplarken onu da şöyle şuraya dipnot olarak düşelim.
Şuradan klavyemizi de alalım. Arkadaşlar erkeklerde Arapçada yani o şahıs için, hüve için leyse değil demek. Leyse bakın. Leyse mesruran. O bu hüve için leyse değil demek. Yani İngilizce'deki bunu isn't gibi düşünebilirsiniz. He isn't demek yani bu arkadaşlar leyse, he isn't. Yani o şekilde anlayın. Değil demek hüve şahsı için, o için. Ee, özelliği de evet kendinden sonra gelen kelimeyi bu şekilde yapıyor. Mesela leyse bunun ismi Ali olsun. Leyse Aliyyün mesruran olabilirdi. Veya leyse huve, burayı huve'yi de koyabilirim dilersem. Ama zaten bunun içerisinde bir huve var. Ben yine de mesela buraya koymak istersem şöyle olabilir. Leyse huve burada olabilir. Leyse huve mesruran. O üzgün, şey o sevinçli değildir. Neşeli, sevinçli değildir. Buraya geldim. Diğer bir cevaplama yöntemi de şu yine. Bayanlarda hiye'ye göre leyset diye gelir arkadaşlar. Leyset, e, she isn't demek bu da yani İngilizce'deki. Leyset hiye. Yani burada hiye'yi kullansam da kullanmasam da ben bunun içerisinde hiye olduğunu biliyorum. Burada da mes hazineten hazineten hazineten. Burada arkadaşlar o üzgün müdür diyor. Leyset hiye, o değildir. Hazineten üzgün, şey, üzgün değildir. Burada ne soruyordu? O sevinçli midir? O sevinçli değildir. Bu şekilde cevaplayabiliriz. Hel zakiratül flash, flash bellek fi mekaniye sahih, doğru yerde midir? Doğru mekanda mıdır? Arkadaşlar bakalım doğru yerde mi? Evet, doğru yerde. E o zaman biz burada ne yaparız? Ne yaparız? Soru edatımızı atarız. E, helli soruların bir özelliği neam dememiz, evet de cevap vereceksek yeterli. Neam, evet. Şu ibareyi uzun şekilde cevaplayacaksak buraya yazabiliriz. Neam, konuşma dilinde zaten neam deriz direkt. Başka bir şey demeyiz ama yazı dilinde bunu buraya yazmamız bize fayda sağlayacaktır. Neam, zakiratül flash fi mekaniye sahih. Evet, flash bellek doğru yerdedir. Et-tedribat, alıştırmalar. Sil, eşleştir. Beyne suver, resmi vel cümel, resimleri ve cümleleri arasında eşleştir. Kema fil misal, misaldeki gibi. Sümme ikraha, sonra onu oku. Evet. Ük, ektübü yazıyorum. İsmül mellefe. İsmül melle, meleffe. İsmül ektübü yazıyorum.
İsmül meleffe. Arkadaşlar dosyanın ismini yazıyorum. Dosya, klasör, meleffe. Dosyanın ismini yazıyorum. E'tini bana ver. Zakiratül flash bana ver. Zakiratül flash flash belleği min fadlik lütfen. Lütfen bana flash belleği ver. Zakiratül flash flash bellek fi sundugul hasub bilgisayardadır. Bilgisayar kasasındadır. Evet. İngita şebeketül internet. İnternet şebekesi kesildi. Evet. Bu şekilde arkadaşlar eşleştirmiş olduk. İmle İmle el feragat boşlukları tamamla. Elati aşağıdaki boşlukları tamamla. Bir kelimatil münasibe uygun kelimelerle minel gaimeti müsteinen missuver e, listeden uygun resme göre buradan sağdan sola arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş diye sıraladık. Selletül mühmelat çöp kutusu, mücellet, mücel, mücelledün klasör, el beridül elektroniyi elektronik posta yani e-mail, şebeketül internet, internet şebekesi, zakiratü flash, flash bellek. Şimdi selletül mühmelat bu kelime arkadaşlar buraya yazılacak. Mücellet iki dedik biz buna. ikiyi arkadaşlar klasör. Zaten bunu buraya yazmış. Şurada bakın. El beridül elektroniyi elektronik posta üç dedik. O da burası arkadaşlar. Bakın bu kelime buraya yazılacak. Şebeketül internet, internet şebekesi dört numaralı kelime buraya yazılacak. Zakiratu flash, flash bellek bu kelime de arkadaşlar buraya yazılacak. Arkadaşlar bu dersimizin de sonuna geldik. Son bir dersimiz kaldı. O derste de tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmak ücretsiz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Ve şu hatırlatmayı tekrar yapayım. Bir önceki derste olduğu gibi kelimelerimizi öğrenirken Arapçasına bakıp Türkçesini hatırlamaya çalışmayalım. Türkçesine bakıp Arapçasını hatırlamaya çalışalım. Bu hangi dil olursa olsun, isterseniz İngilizce'de de aynı taktiği uygulayabilirsiniz. Bu sizin için daha verimli olacak. Kelimeler sizin için daha kalıcı olacak. Öğrendiğiniz kelimeyi daha çabuk unutmayacaksınız ve kalıcı olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Evde kalın, dua ile kalın. Allah'a emanet olun. İlellika. Fi emanillah. Esselamu aleyküm.